Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Vaktinden Yusuf. Kanalımızı yeni açtık. Oyun videoları çekeceğiz. Ben buna Minecraft'la başlamak istedim. Survival bölümlerimiz de gelecek artık. Yavaş yavaş kanalımıza başlıyoruz. Bugün icatlar bölümüne başladık. Ve bugün ilk olarak bu çiftlik kapısını, pardon, ilk en son buradan kapattım. Bu çiftlik kapısını göstereceğim size. Böyle rahatça. Böyle yaptığımızda hiçbir örümcek dahi geçemiyor arkadaşlar buradan. Hiçbir şey geçemiyor yani. Güzel bir şey. Şimdi ben size malzemeleri söyleyeyim. Kızıltaş, yapışkan piston, şalter, herhangi bir blok, bu bloktan bir merdiven, basamak ve çit ya da başka bir şey olabilir. İlk olarak merdivenimizi alıyoruz ve 3 boşluk kalacak şekilde koyuyoruz. 1, 2, 3. Sonra buraya 5 tane koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aynısını buraya yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru. Sonra bunu böyle üstünden değil, böyle yanından başlayarak kapatıyoruz üstünü. Sonra bunun altına yapışkan pistonlarımızı koyuyoruz. Altına da çit koyuyoruz. Ya da başka bir şey de olabilir. Bu pistonların üstüne, yani yanına mı ne desem, üstüne bunların böyle bir görüntü olacak işte. Aynısını bu tarafı da yapıyoruz. Ve bunların üstüne kızıltaşı ve şey koyuyoruz. Şalteri. Aynı işlemi bundan da yapıyoruz. Ve koyuyoruz. Dönüyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Eğer mesela siz burası dışarı olsun. Girdiniz içeri. Buradan kapattınız. Mesela burayı kırarak geçtiniz. Kapıdan geçmediniz. Başka yerden geçtiniz. Buradan bu tekrar açılmaz. Kapattığınız yerden açacaksınız. Açtığınız yerden de kapatacaksınız. Yani videomuz bu kadar arkadaşlar. Sesim kısık biraz. Videoda kötü olabilir. Başka bölümlerde burada başka icatlarım var. Şöyle yükselirsem. Burada liman, istasyon, alarm falan. Otomatik fırın, otomatik fırın.
Şurada otomatik cobblestone makinemiz var. Tuzak var. Şurada da normal ev eşyaları var. Onları göstereceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.